Merhabalar, Python Öğreniyorum serimizin 5. videosuna hoş geldiniz. 4. videomuzda for döngüsünün nasıl kullanabileceğini öğrenerek örnek soru çözümleri yaptık. Bu videomuzda while döngüsünün nasıl kullanabileceğini öğreneceğiz ve örnek soru çözümleri yapacağız. Haydi başlayalım. For döngüsünde tekrarlanma sayısı belirliydi. Burada ise tekrarlanma sayısı koşula bağlıdır. While döngüsü belirlenen koşul doğru olduğu sürece tekrar eden döngüdür. Koşul yanlış olduğu zaman döngü biter. For döngüsünde olduğu gibi while döngüsünde de sayaç olarak bir değişken kullanılabilir. Ayrıca for döngüsünde bu sayacın değeri otomatik olarak değişirken while döngüsünde ise kendimiz artırmamız veya azaltmamız gerekir. Örnek olarak n sayının toplamını bulan programı yazalım. Öncelikle n sayısı girilir, sonra n sayı girilir. Öncelikle n sayısı giriliyor. Toplamı bulacağız. O yüzden toplam s olsun. 0. Değişken olarak da i değişkenini verelim. Başlangıç değeri 0. While koşulumuz ise sayacımızın değeri, yani i'nin değeri n sayı girilecek. Yani n'den küçük olduğu sürece sıfırdan başlayacak. O yüzden eşittir işareti koymuyoruz. Koşul doğru olduğu sürece yeni sayı giriyoruz. A sayısı girelim. Bu sayıyı s değerine ekliyoruz, toplam değerine. Ve sayacımızı bir artırıyoruz. Gördüğü gibi while döngüsünde sayacı kendimiz artırmamız veya azaltmamız gerekiyor. Bu nasıl çalışacak? İ'nin değeri 0, n'nin değeri diyelim ki 5, 0 5'ten küçük, döngü devam ediyor. İ'nin değeri 1 arttı, 1 oldu. 1 5'ten küçük, 2 oldu. 2 5'ten küçük, 3, 4 5'ten küçük, 5 oldu. 5 5'ten küçük değil ve çıkıyor. Yani i'nin değeri 0'dan 4'e kadar. Dolayısıyla döngü 5 defa tekrar ediyor. Döngüden sonra da toplam değerini yazdıralım. Çalıştıralım şimdi bakalım. 5 sayı gireceğim. 1, 2, 3, 4, 5 sayılarını girelim. Bu sayıların toplamı 15. Şimdi de girilen sayının kaç basamaklı olduğunu bulan programı yazalım. Öncelikle soruyu nasıl çözebileceğimize bakalım. Mesela 157 sayısı. Çözüm yöntemimiz şöyle olacak. Bu sayıyı 10'a bölersek tam olarak 15 sayısı kalacaktır. Yani 7 sayısı silinecektir. Dolayısıyla sayıyı 10'a bölüyoruz ve sayacımızı 1 artırıyoruz. Sayacımız 1 artıyor. Daha sonra sayımızı tekrar 10'a bölüyoruz. 5 sayısı da silindi. Sayacımızı 1 artırdık. Daha sonra sayımızı tekrar 10'a böldük. Sayacımızı 1 artırdık. Yani bu işlemi sayımız sıfırdan büyük olduğu sürece devam edeceğiz. Böyle bir yöntem kullanabiliriz. Şimdi öncelikle sayımızı okuyalım. Mesela sayımız A sayısı. Sayımızı okuduk. Kaç basamaklı olduğunu sayacak olan değişkenimizin ismi say. Başlangıç değeri 0. While sayımız sıfırdan büyük olduğu sürece ne işlemi yapacağız? Sayımızı 10'a böleceğiz tam olarak ve sayacımızı 1 artıracağız her seferinde. Döngüden sonra da sayacımızın değerini yazdıracağız. Mesela bakalım 357. 3 basamaklı.
4 basamaklı. Şimdi programı biraz değiştirerek sayının basamaklarının toplamını bulan programı haline dönüştürelim. Sayı değil de burada toplam değişkenimiz olacak. Gene aynı şekilde sayımız her seferinde sıfırdan büyük mü kontrol edecek. Yani her seferinde sayımızı 10'a böleceğiz. Ama sayımızı 10'a bölmeden önce sayımızın en sağ taraftaki basamağının değerini almamız gerekiyor. Yani mesela 357 sayısında 7'yi almak için 10'a bölersek tam olarak burada 35 kalır. 350. Kalan her zaman için birinci basamaktaki sayıdır. Dolayısıyla biz bu sayıyı alırız. Daha sonra sileriz. Tekrar aynı şekilde o sayıyı alırız. Onu sileriz. Tekrar o sayıyı alırız ve onu sileriz. Bu şekilde bir yöntem kullanabiliriz. O sayıyı almak için o sayımız x sayısı olsun mesela. A %10. Yani A sayısını 10'a böldükten sonra kalan sayı. Bu x sayımız. Bunu toplama ekleyeceğiz. Toplam eşittir toplam artı x. Ve daha sonra o sayıyı siliyoruz. A eşittir A bölü 10. Tam olarak 10'a bölüyoruz. Döngüden sonra da toplamı yazdırıyoruz. Mesela bakalım 357 toplam 15 olması lazım. 15. For döngüsünde olduğu gibi while döngüsünde de else, break ve continue komutları kullanılabilir. Bir örnek yapalım bunun için. Bu örnekte programa pozitif sayılar giriyoruz ve 0 girdiği zaman program bitiyor. Program sayıların toplamını yazıyor. Eğer negatif sayı girilirse program hiçbir şey yazmadan bitiyor. Dolayısıyla sayımızı önce okuyoruz. A sayımız. Toplamı bulacağız. Toplamımız gene 0'a eşitlensin. 0 girilinceye kadar sayı girme devam ediyor. Dolayısıyla while a 0 değilse, 0'a eşit değilse döngü devam edecek. Eğer girilen sayı negatif sayı ise yani sıfırdan küçükse bu durumda program bitecek, break. Ne yapacağız? Bu girilen a sayısını toplama ekleyeceğiz. Toplam eşittir toplam artı a ve döngü içerisinde sayı okuma işlemi devam edecek. Yani a eşittir int input. Döngü bittikten sonra da sonuç yazdırılacak. Else print toplam. Burada niçin else kısmı kullandık? Çünkü normal şekilde yazarsak break işlemi olduğu zaman gene toplam yazılacaktır. Ama else ile birlikte yazarsak break işlemi olursa program tamamen bitecektir. Hiçbir şey yazmadan. Mesela örnek olarak sayılar giriyoruz şimdi. 1, 2, 3, 0. Bu sayıların toplamı 6. Şimdi bir de negatif sayı girelim. 1, 2, 3, eksi 5. Program hemen bitti. Hiçbir şey yazmadan. Ayrıca birçok programlarda ve soru çözümlerinde gerekli olan bir kavram var. Bu da değişkenlerin değerlerinin yer değiştirilmesi kavramı. Normalde bu şu şekilde yapılabilir. Örnek olarak şöyle göstereyim. Düşünelim ki iki tane bardağımız var. Bunlar değişkenlerimiz. A ve B değişkenlerimiz. A değişkenimizin değeri 5, B değişkenimizin değeri 3. Şimdi bunların yerlerinin değiştirilmesi için bunları mesela Bir bardakta su düşünelim, diğer bardakta da yağ düşünelim. Bunların yer değiştirmesi için bize üçüncü bir bardak gerekli. Buna da T, temporary İngilizce sözden geçici bir bardak olarak düşünelim. Bu işlemi yapabilmemiz için birinci olarak A bardağından T bardağına boşaltmamız gerekir. Birinci işlemimiz bu. Dolayısıyla 5 buraya gelecektir. Yani T bardağına A bardağından boşaltmamız gerekir. İkinci işlem olarak burada şimdi 5 yok. B bardağından A bardağına boşaltacağız. Dolayısıyla 3 buraya gelecek. A bardağına B bardağından boşaltacağız. Burada şimdi herhangi bir değer yok. T bardağından da B bardağına boşaltacağız. Bu da üçüncü işlemimiz. B bardağına T bardağından. Bu işlemi şöyle hatırlayabiliriz. Üçüncü değişkende başlıyor, üçüncü değişkende bitiyor. Ve bu aralarda da A, A, B, B değişkenleri var. Mesela bunu bir kontrol edelim. Nasıl çalışacak şimdi? A değişkenimizin değeri 5, B değişkenimizin değeri 3. Bunları yer değiştirmek için T değişkeni kullanıyoruz. T eşittir A, A eşittir B, B eşittir T. Şimdi bakalım print A, B dediğimiz zaman normalde A'nın değeri 5, B'nin değeri 3 idi. Şimdi yerleri değişti. 3 ve 5 yazması lazım. 3 ve 5 yazıyor, evet. Yani hatta şöyle de anlayabiliriz. Bu işlemden önce de A ve B değişkenlerin değerlerini yazdıralım. 5'e 3, 3'e 5. Yerleri değişmiş. Python'da aynı işlem şu şekilde kısaltılabilir. A virgül B eşittir B virgül A. Bu işlem değişkenlerin yerlerinin değişmesini sağlayacaktır. Aynı işlemi bu şekilde yapmış olduk. Aynı zamanda A ve B değişkenlerine başlangıç değerlerinin atamasını şu şekilde kısaltabiliriz. A virgül B 5 virgül 3. Bu şekilde bir satırda iki değişkene değer ataması yapabiliriz. Şimdi soru çözümlerine geçelim. While döngüsü soru çözümlerine başlayalım. Birinci sorumuz sayıların kareleri. Girilen n sayısına kadar sayıların karelerini yazan programı yazınız. Mesela 50 sayısını giriyoruz. 50'ye kadar olan sayıların kareleri. Birden başlıyoruz. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9 şeklinde en son 49, 49 50'den küçük. Yani 7'nin karesi, 8'in karesi 64 50'den büyük. O yüzden onu yazmıyoruz. Program yazacak olursak önce n sayısını okuyoruz. N eşittir int input. Daha sonra bir sayısından başlayacağız. I eşittir 1 diyelim. I'ın karesi, yani I ile i'yi çarparsam i'ın karesi olur. Küçük olduğu sürece veya eşit olduğu sürece eşit olabilir. Döngü devam edecek. Ne yapacağız? Bunun karesini yazdıracağız. I çarpı i. Sayıların aynı satırda yazılması için burada da end bir boşluk yazalım. Ve her seferinde de i değişkenin değerini bir artırıyoruz. Mesela bakalım 50 girdik. 1, 4, 9, 49'a kadar çalıştı.
İkinci soru sayının bütün bölenleri. Girilen sayının bütün bölenlerini yazan programı yazınız. Mesela 48 sayısının bütün bölenleri 2, 2, 2, 2, 3. Burada 2'den başlıyoruz. Sayı 2'ye bölünebildiği sürece 2'ye bölünüyoruz. 2'ye bölünemediği zaman sayıyı 1 artırıyoruz. 3. 3'e bölünebildiği sürece 3'e bölüyoruz. Daha sonra bölünemediği zaman 4'e artırıyoruz şeklinde devam ediyoruz. Bu işlemi ne zamana kadar devam edeceğiz? Şimdi onu biraz düşüneceğiz. Öncelikle programı yazmaya başlayalım. N sayısını okuduk ve bölme işlemine de division sözünden d diyelim. 2'den başlayacağız. Şimdilik şöyle yapalım. D'nin değeri n'den küçük veya eşit olduğu sürece bu işleme devam edelim. Eğer n sayısı tam olarak d sayısına bölünüyorsa o zaman bu sayıyı biz yazıyoruz. Bu bölendir. Yazdıktan sonra o sayıya bölüyoruz. Yani n eşittir n bölü d. Ama bölme işlemi gerçekleşmiyorsa o zaman d sayısının değerini 1 artırıyoruz. Evet, en son bu işlemlerden sonra eğer n sayısının değeri kaldıysa, yani n sayısının değeri 1'den büyükse bu bir asal sayıdır. Onu da yazdırmamız gerekir. Dolayısıyla print n yazıyorum. Bir kontrol edelim. Mesela 48 sayısıydı orada. 2, 2, 2, 3. 34 sayısını yazalım. Burada 2 ve 17. 17 asal sayı. Yani şu işlemi yapmamış olsak nasıl olacak? Onu bir bakalım. 34. Burada 17'yi de yazıyor. Çünkü burada D işlemimiz n sayısına kadar devam ediyor. Biz normalde bu işlemi n sayısının kareköküne kadar devam etsek aslında yeterli. Yani bu biraz daha programın optimize edilmesiyle alakalı, hızlanmasıyla alakalı. Dolayısıyla burada eğer kareköküne kadar biz devam edecek olursak bu durumda 34 yazdığımız zaman sadece 2 yazmış olacaktır. En sondaki bu yazdığımız kod bize gerekli olacaktır. Yani eğer sayının değeri bir asal sayı olarak kaldıysa, yani bölünemiyorsa onu da yazdırmamız gerekir. Mesela 17 bir asal sayıdır. 34'ü 2'ye bölüyor 17. 17'yi de daha sonra yazmış oluyor. Yani programın optimize edilmiş hali bu şekilde olacaktır. N'in kareköküne kadar devam edecek. Dolayısıyla program daha hızlı çalışmış olacak. Üçüncü soru sporcu koşusu. Bir koşucu birinci gün x kilometre koştu. Daha sonra her gün bir önceki güne göre %10 artırdı. Koşucu hangi gün en az y kilometre koşmuş olur? Programa x ve y değerleri giriliyor ve program gün sayısını yazıyor. Yani mesela birinci gün 10 koşmuş, 10 kilometre. Ne zaman hangi gün 20 kilometre koşmuş olur? Toplamda değil, yani gün olarak. Yani 9. günde artık 20 kilometreyi veya fazlasını koşmuş olacak. Birinci gün diyelim ki 10 kilometre, ikinci gün %10 artırırsak 10.1, 10.1'i üçüncü gün artırırsak %10 daha artırmış olacağız şeklinde devam edecek. Programa x ve y değerleri giriliyor. Bu x değerimiz olsun. X ve y değerlerini girdik. X artık olduğu için gün sayımızı biz 1 olarak alalım ve while döngümüzle x sayısı y'den küçük olduğu sürece İşlem devam edecek. X sayısına her gün eklenilecek X sayısının %10'u. 10 ile çarpıp 100'e bölebiliriz veya 0.1 ile çarpabiliriz. Ve döngüde de gün değişkenimizin değerini 1 artırıyoruz. Döngüden sonra da günü yazdırmış oluyoruz. 10 ve 20 sayılarını girelim. 9. günde artık 20'den daha fazla koşmuş olacak. Dördüncü soru Fibonacci sayısı. Girilen n sayısına göre n'inci Fibonacci sayısını bulan programı yazınız. Fibonacci sayılarını bir hatırlayalım. Eğer şimdi 0, 1 olarak yazacak olursak 0 ile 1'in toplamı 1 yapar. 1 ile 1'in toplamı 2, 1 ile 2'nin toplamı 3. Yani şöyle diyelim, Fibonacci sayısı kendisinden önceki iki sayının toplamıdır. Yani 2 ile 3'ün toplamı 5, 3 ile 5'in toplamı 8, 5 ile 8'in toplamı 13 şeklinde devam eder. Burada yalnız Fibonacci sayılarında 0'ı kabul etmiyoruz. 1'den başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 6. Fibonacci sayısı 8, 7. Fibonacci sayısı 13 şeklinde devam eder. Bunu nasıl çözeceğiz? Şu şekilde bir mantık kullanabiliriz. Birinci sayımız A, ikinci sayımız B olsun. A ve B'nin toplamı bir sonraki Fibonacci sayı olacaktır. Yani bu sayı olacaktır. A artı B. Biz tekrar aynı şekilde devam etmek için buradaki B sayısını A yaparız. A ve B'yi de B yaparız. Dolayısıyla A artı B bir sonraki sayı olur tekrar. Yalnız bu işlemi nasıl gerçekleştirebiliriz? Öncelikle B değişkeni eşittir A artı B yazarsak o zaman B değişkenini kaybedeceğiz. A değişkenini atayamayacağız. Dolayısıyla biz öncelikle B değişkeninin değerini bir T değişkenine alalım. Daha sonra da B değişkeninin yeni değerini hesaplayabiliriz artık. A değişkeninin değeri de B değişkeni olacak, yani T değişkeni. A değişkenin değeri de T değişkeni olacak şeklinde bir işlem yapabiliriz. Şimdi programı yazalım. N sayısı giriyoruz. A eşittir 0, B eşittir 1, I de şu an bizim 2. While i küçük veya eşit n ve önceki yazdığımız t eşittir b, b eşittir a artı b, a eşittir t ve her seferinde de i değişkenin değerini 1 artırıyoruz ve yazdıralım. En son toplam değer olacağı için b değişkeninin değeri en son değerdir. Mesela 6 girdiğimiz zaman 8 veriyor bize. 7. Fibonacci sayısı 13. Evet, çalışıyor. 0 girildiği zaman bir değişken değeri verecek. Burada 0 için de ayrı bir şey yazabiliriz. Eğer n değişkenin değeri 0'a eşitse o zaman b değişkenin değeri 0 olacaktır şeklinde bir önlemde alabiliriz. 0 1, 1. Beşinci sorumuz veya programımız sayı tahmin oyunu programı. 1 ile 10 arasında bilgisayarın rastgele tuttuğu sayıyı tahmin etmeye çalışacağımız bir oyun programı yazalım. Öncelikle program yazıyor. 0 ile programdan çıkabilirsiniz. Çıkmak istediğiniz zaman. Bir sayı girdik 5 mesela. Daha büyük sayı girdiniz diye program bize söylüyor. 7 girdik, daha küçük sayı giriniz. 6 girdik, 3 defa da buldunuz diye program yazıyor. Program yazmaya başlayalım. Yalnız burada bilgisayarın rastgele Bir sayı tutması gerekiyor. Bunun için şöyle bir şey yapmamız gerekecek. Python programlarında kütüphaneler vardır. Programın rastgele bir sayı üretmesi için de bizim random kütüphanesini programa eklememiz gerekiyor. Random kütüphanesini programa eklersek programın boyutu çok büyüyecek. İçerisinde çünkü birçok fonksiyonlar var. Bize sadece bir fonksiyon gerekiyor. Randint fonksiyonu gerekiyor. O yüzden eğer şöyle yazarsak from random, yani random kütüphanesinden biz import ediyoruz, yani programımıza ekliyoruz sadece randint fonksiyonunu. Dolayısıyla programımız daha hızlanmış olacaktır. Nasıl rastgele sayı üretebiliriz? Rastgele diye bir değişken oluşturalım. Randint ile 1 ile 10 arasında int, integer, yani bir tam sayı üretecek. Print ile yazalım. 0 ile programdan çıkabilirsiniz diye. Daha sonra sayımızı okuyoruz. A sayısı olsun bu. Ve sayı değişkenimizin değerini 1 yapalım. Döngümüzü başlatıyoruz. Eğer sayımız 0 değilse veya sayımız rastgeleye eşit değilse, değilseyi de şöyle not'la belirleyebiliriz. Değilse bu durumda devam ediyoruz. Eğer sayımız rastgeleden büyükse o zaman diyoruz ki daha küçük sayı giriniz. Değilse daha büyük sayı giriniz diye mesaj veriyoruz. Sayacımızın değerini bir artırıyoruz ve sayı okuma işlemine devam ediyoruz. Eğer döngüden 0 sayısıyla çıkılmadıysa onu da kontrol edelim. Yani A 0 sayısına eşit değil ise demek ki sayı bulunmuştur. Say değişkeni tekrarınca döngü tekrar etmiştir ve sayı bulunmuştur. Say defada buldunuz diye bir mesajla programı bitirelim. Şimdi mesela 0 ile programdan çıkabilirsiniz. 5 dedim. Daha büyük sayı giriniz. 7 dedim. Daha küçük sayı giriniz. 6. 3 defada buldunuz. Tekrar bir daha deneyelim. 5 diyorum. Daha büyük sayı giriniz. Daha büyük sayı giriniz. 8 diyelim. Daha büyük 9. Daha büyük 10. 5 defa da buldunuz. Evet. Bu videomuzda while döngüsünün kullanımını öğrenerek örnek soru çözümleri yaptık. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.